Tabii kaptan. İyiyim, sağ ol. Oğlum yol dümdüz ya. Ağır ağır da gidiyorum ha. Kalktır geçsin dümdüz uzay yolu ya.
Ya enişte bu ne hal Allah aşkına? Biz seni mutfağa koyduk. Bu üstünün başın hali senin ya.
Ne yapayım ya, Allah Allah. Mutfak çok sıcak.
Beni dünyaya ışınlar mısın?
Lan oğlum şimdi dünyada Beşiktaş trafiği sıkışıktır ya.
Gel ben seni en iyisi Şişli'ye ışınlayayım. Ya arkadaş bu nedir ya? Şu üstünüze bak. Bu şapka nedir? Bu hal nedir? Ben burada nereye bakıyorum? Gözün her tarafına kaymış gene. Bu nedir arkadaş ya?
Lan oğlum. Ne oldu lan? Bir geliyor.
Lan! Ne yaptın oğlum? Lan elbiseleri nerede?
Dümdüz uzay işte. Kalktır git.